Efendim programımızın bu bölümünde kendimi çok tanıyamıyorum, yani öyle hareketler yapıyorum ki kendimi tanımakta zorlanıyorum dediğiniz anlar var mı? Çok kıymetli hocamızla sizlerle birlikteyiz. Psikologumuz Serap Duygulu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi bazen gerçekten içimizde kontrol edemediğimiz duygular vardır. Hatta o duyguları dışarı çıkarttığımızda öfke gibi mesela, Allah'ım bu ben miyim diyoruz. Bu bir karakter mi, huy mu ya da içimizde bastırılan o duygular mı? Öfke nedir?
Şimdi tabii bizim psikolojinin duayeni Freud'un deyimiyle Freud insan varlığını iki temel duyguya ve dürtüye bağlar. Birisi şiddet, birisi cinselliktir. Cinsellik sevgiyi de içeren bir şeydir ve insan neslinin devamını sağlar. Ama öfke
Şiddet sevgiyi içerir mi mesela? Şiddet.
yani çok içermemesi lazım, içermez yani. Ama mesela şiddet de hayatta kalmak için, var olmak için, tehditlere ve saldırılara karşı kendimizi korumak için bizde yapılandırılmış duygular olarak tanımlanır. Fakat günümüzde, modern dünyada e, psikolojik olarak bir varoluşumuza yönelik tehdit algıladığımızda, gerçekten tehdit altında olduğumuzda bunu üç boyutla değerlendiriyoruz. Duygusal, psikolojik boyutu, biyolojik boyutu ve çevresel boyutu. E, biyolojik boyutu bazen bazı hormonlarımızın eksikliği ya bozukluğu, işlev bozukluğu, vitaminlerde eksiklik gibi veya işte sistemin çalışmasında sorunlar gibi bu öfkeye yol açabilir. Bu biyolojik bir sebeptir.
Hı hı.
Ve psikolojik sebepleri vardır. Mesela bütün bu biyolojinin dışında ve çevresel şartların dışında psikolojik olarak öfkelenmemizin en temel sebeplerinden birisi ortam, olay, durum ne ise bizi değersiz hissettirmesinden kaynaklanır. Ek olarak da gerçekten bir tehdit, çevresel olarak diyorum.
Hı hı.
Tehdit algılıyorsak, varoluşumuza yönelik bir tehdit algılıyorsak, hayatiyetimiz psikolojik veya biyolojik olarak varlığımıza yönelik bir tehdit algılıyorsak öfkeleniriz. Fakat genellikle de sevgili izleyicilerimiz bir oturup kendilerini değerlendirirlerse, genellikle aslında biz olaylara ve durumlara öfkelenmekten önce başkalarının bizim duygularımızı ve davranışlarımızı manipüle etmesinden kaynaklanarak o öfke tuzağına düşeriz.
Nasıl manipüle eder mesela?
Aslında gerçekte o duyguya daha sakin, o duruma daha sakin, daha ılımlı, daha kuş bakışı, daha e, mesafeli bakabilecekken çok çabuk manipülasyona karşı çok çabuk tepki veririz. Mesela Türk insanı, bravo, anlaşılmadığımızı, kendimizi ifade edemediğimizi.
Anlaşılmadığımız zaman mı mesela?
Mesela bunu en saf haliyle çocuklarda görürüz. Çocuklar çok net koyarlar sevgilerini, işte ilgilerini.
Evet.
Yani çocuk e, direkt şunu söyleyebilir, istemiyorum. Mesela biz deriz ki bak teyze seni seviyor, hadi ona bir merhaba de falan, istemiyorum der.
Tabii.
Sevmiyorum der, yapmam der çocuk. Çocuk perdesiz evet koyar.
Çocuk kalbiyle her şeyi doğru söylüyor.
Ya da öfkelenmişse, kızmışsa her şeyi dağıtır, çok sinirlenir. Çünkü dürtüsel davranır. Bu olay biz yetişkinliğimizde eğer kendimize uygun filtreler koyamamışsak, Dışarıdan gelen etkilere karşı bunun şunu anlayamamışsak ya da burada bir takım sıkıntılar yaşıyorsak, bu olay, bu kişi, bu tutum, bu e, durum benim şahsıma ait bir şey mi? Yani bana yönelik bir tepki mi? Yoksa olaya yönelik bir tepki mi? Dolayısıyla benim burada gerçekten öfkelenmemi, tepki koymamı gerektiren bir durum var mı?
Hı hı.
Şimdi öfke en kolay harekete geçen bir duygu. Çok net ifade edebilirsiniz ve öfkenin bir gücü vardır. Karşınızdaki insanları da manipüle edip kontrol edebilirsiniz.
Herkes öfkelenir mi?
Herkes öfkelenir. Öfkenin şiddete eğimli olmadığı sürece, yani şiddet doğurmadığı sürece sağlıklı bir duygu olduğunu ve ifade edilmesi gerektiğini söyleriz biz hep.
Şimdi bazen dışarı vurabiliyoruz bu öfkemizi.
Evet.
Bazen de o öf- bazen de o öfkeyi içimizde yaşayıp mesela işte gece diş sıkmasıyla sonuçlanıyor.
Evet.
Ne bileyim kendi kendimize zarar veriyoruz ya da iş yerimizde susuyoruz. Herkese karşı son derece e, saygılıyız ama eve gidiyoruz, büyük öfke patlamaları yaşıyoruz.
Çünkü iş yerinde muhtemel bir üst otorite var. Sorumluluklarımız var, görev tanımlarımız var. Birilerine karşı ya astız ya üstüz. Dolayısıyla oradaki ilişkiler nedeniyle duygularımızı gayet iyi kontrol edebiliyoruz ama geliyoruz evde en yakınlarımıza, hani derler ya eskici sevdiği tabağı yerden yere çarparmış. En yakınlarımıza e, bu yansıtıyoruz.
Nazımız onlara geçtiği için.
Ama aslında tabii eğer öfke sağlıklı bir şekilde ifade edilememişse bu yıkıcı bir şeydir. Dille, biliyorsunuz el yarası geçer, dil yarası geçmez derler. O öfke anında kendimizi kontrol etmeyi beceremiyorsak bu bizimle ilgili bir sorundur. Olayla, durumla ilgili bir sorun değildir.
Yani öfkeli anında eğer öfken şiddete dönüşüyorsa mutlaka bir destek almalısın.
Evet. Yar, kesinlikle yardım almak zorundayız. Ama orada Nur Hanım, ben ısrarla şunu vurguluyorum. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan? Bazen biyolojik problemler psikolojik sorunlara yol açar. Bazen psikolojik sorunlar biyolojik sorunlara yol açar. Yani eğer sizin tiroid hormonlarınızda sorun varsa, sizin vitaminlerinizde sorun varsa, demirlerinizde eksiklik veya bozukluk varsa, beynin işlevlerinde, o elektrik akımında nörolojik olarak bir takım sorunlar varsa doğal olarak onu dışarı yansıtırsınız biyolojik olarak.
Hı hı.
Mesela hep duyarız bunu, işte şey derler, bakın çok enteresan, tam bir örnek olsun diye söyleyeyim. İşte benim eşim ya da işte çocuğum, kardeşim çok iyi niyetli, çok yardımsever, bizi de çok seviyor ama böyle çok öfkeleniyor, saman alevi gibi de öfke, öfkeleniyor, evet kırıyor, döküyor ama ondan sonra yatışıyor. İşte o kırıyor, döküyor, saman alevi gibi öfkede mutlaka hormonlara bakılmasını isteriz biz. Dolayısıyla da psikologlara veya psikiyatristlere başvurmadan, ama psikiyatristler hekim olduğu için psikiyatrist arkadaşlar, uzman doktorlar bunu zaten yönlendirecektir. Mutlaka vitamin, mineral, hormon değerlerinize bakılması gerekir. Bir, oralarda sorun varsa onları yerine koyduğumuzda birçok sorun ortadan kalkıyor. Yok, oralarda sorun yok, o zaman evet psikolojik olarak bakarız buna. Mutlaka destek alınması lazım.
Peki hangi vitamin eksikliği öfke yapar?
Şimdi D vitamini e, M S'le de doğrudan ilişkilidir Nur Hanım. Yani M S'i de ortaya çıkar, çıkmasını tetikleyici e, bir etkisi olduğunu biliyoruz artık. İşte mesela demirlerde sorun varsa ki enteresandır. Yani biz bir e, Yaz ülkesi olmamıza rağmen e, bizim insanımızda demirlerde, tiroidlerde ve D vitamini, B vitamininde bu dördünde özellikle sorun vardır.
Demir.
Dolayısıyla da
Neden acaba? Vücut iyi sentezleyemediği için mi?
çok güzel. Ee, mesela o belli yerlerden, mesela gözlerden işlenir. Vücut onu alır. Özellikle eklem başlarından, eklemlerden alır, omuzlardan, avuç içlerinden. Bunu da gözlerle işler. Yeterli alamıyoruz. Niye? Güneş kremleri çok aşırı kullanıyoruz. Gözlükler takıyoruz biliyorsunuz. Kendimizi güneşe karşı çok koruyoruz. Tabii ki bahsettiğim benim o tehlikeli işte on iki üç arası olan güneş değil. Ama hava güzelken lütfen açık havada, özellikle güneşli, hala güneşli biliyorsunuz. Açık havada yürüyüş yapmak, o teması artırmak çok kıymetli. Besinlerimize tabii dikkat etmek. Olmuyorsa da bunu dışarıdan doktor önerisiyle almak gerekiyor.
Hı hı.
Tiroidlerde de bizde genellikle sorun çıkıyor. Tiroidler de doğrudan duygusal dalgalanmalardan sorumlu.
Bir de hocam en önemli şeyi unutmadan söyleyelim. Mesela şeker de insanı çok öfkeli kılmıyor mu?
Kesinlikle. Şeker krizleri.
Mesela şeker hastalığı olanları duyuyoruz.
Kesinlikle. İşte o, işte bakın orada da insülin sorunu var, işte pankreas sorunu var, vücudun yönetemediği bir şeyler var.
Evet.
Dolayısıyla da işte şey, ama bunların arkasına sığınmak bizi rahatlatan bir şey midir? O an durumu belki toparlamak için rahatlatır ama bu ilerleyen dönemde çok daha ağır sağlık sorunlarına yol açar. Bir kere psikolojik olarak ve sosyal olarak çevre ve ilişkilerimize zarar verir. O nedenle öfke evet doğru ifade edildiğinde sağlıklı bir duygudur.
Hı hı.
Ama eğer burada biz çevremize zarar veriyorsak, kendimize zarar veriyorsak yardım almak lazım. Çünkü bazen bu öfkeyi ifade edemiyorlar kişiler. Biz buna içe dönük saldırganlık, pasif agresyon diyoruz. Ne yapıyor?
Öfkeyi ifade etmek ne demek?
Yani duygusunu o an yaşadığı neyse şu an evet bunu söyleyemeyip, bunu yansıtamayıp, tepkisini koyamayıp, varsa bir ortam ortamdan uzaklaşmayıp kendi içinde bunu kurmak.
İçine atıyor.
İşte ne yapıyor? Tırnaklarını yiyor, saçlarını yoluyor. İşte dediğiniz gibi dişini sıkıyor, uykusuzluk yaşıyor, yeme bozuklukları yaşıyor.
Bir de hocam çok uzağa gitmeyelim. Biliyor musunuz sevgili seyircilerimiz, bazen çocuğun bile sana o öfkeyi yaşatıyor.
Tabii.
Ergen diye bir şey söylemiyorsun, dişini sıkıyorsun.
Yaşayın.
Kayınvaliden bir şey söylüyor, büyük diye bir şey demiyorsun, dişini sıkıyorsun.
Evet.
Eşin işten yorgun gelmiş oluyor, dişini sıkıyorsun.
Çocukla ilgili bir örnek vereyim. Çok güzel söylediniz çünkü siz.
Çok mutlu olurum.
Ee, şimdi peki öfkemizi nasıl ifade edeceğiz? Bir örnekle anlatayım ben. Şimdi karşımızdaki insanlara kişisel olarak saldırıp hakaret etmediğimiz sürece yaşadığımız o hayal kırıklığı, mutsuzluk, değersizlik her neyse bunu yansıtabiliriz. Örneği de şudur. Diyelim ki çocuğumuz işte ders notları düşük geldi. Beklediğiniz gibi gelmedi. Siz şimdi bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ve verdiğiniz onca emeğe karşı muhtemelen öfke de hissediyorsunuz. Şimdi çocuğunuza bak falancanın çocuğu böyle oldu da sen bunu yapamadın, bu kadar emek harcadık sana haram zıkkım olsun dediğinizde buradan olumlu bir şey beklemeyin. Siz duygunuzu ifade etmiş olabilirsiniz, öfkelenmiş olabilirsiniz falan. Ama bu karşı tarafa olumlu olarak geçmeyecek, onu daha değersizleştirecek, daha kötü motivasyonu düşürecek. Ama ben duygumu nasıl ifade edebilirim? Büyük hayal kırıklığı yaşıyorum şu an. Senden hiç beklediğim bir performans değildi. Şu an seni görmek istemiyorum. Lütfen odana git, sana çok kızgınım. Var mı burada hakaret?
Yok.
Ben de duygumu ifade ediyorum. Şu an seninle...
Aslında çok güzel. Yani öfkeni de uygun bir dille dile getirebilirsin.
Evet. Evet. Bu. Yoksa ben öfkeme melek gibi böyle hiçbirimiz kanatsız melek değiliz.
Peki mesela bir ortamda bize laf sokan biri. Öfkemizi nasıl dile getireceğiz?
Çok ilginç bir yöntemi var biliyor musunuz bunun?
Var mı? Harika, hemen alalım.
Öfkelenmeye bile gerek kalmadan. Eğer sizin şahsınıza dönük, işte demin dedim ya konuşmanın başında, bizi değersiz hissettirdiğinde ve biz bunu yansıtamadığımızda, ifade edemediğimizde öfkeleniriz.
Evet.
Bunun çok güzel yolları var, yöntemleri var. Birincisi size yönelik, söylüyorum hemen.
Hocam bize bunları öğretin.
<laughs> Birincisi e, size bunun doğrudan gerçekten, tabii yanlış anlaşılma da olmaması lazım. Bazen maksadımızı aşan söylemlerde bulunabiliriz. Ama yok hayır, bu bana yönelik özellikle yapılan bir söylemse orada bunu söylemekle ne demek istedin diye mesela soru sorma yöntemi müthiştir. Size yönelik herhangi bir olayda. Bizde halbuki hep açıklama yapma vardır, hep konuşmaya çalışır. Hayır, durumu anlayıp karşı tarafa soru sormak. Şimdi bu, ben bunu tam anlayamadım. Ne demek istedin? Bunu söylemekte amacın neydi?
Yo, sana demek istemedim derse.
O zaman alınmayacağız demek istemediyse alınmayacağız. Ama demek istedi, o zaman müneccimlik yapıyor oluyoruz biliyor musunuz Nur Hanım?
Ha, peki.
Yani bu psikolojide önemli bir e, kriterdir. Karşı tarafın ne düşündüğünü düşünerek müneccimlik yapmak. Şimdi ben birisi bana A derken onun altında Z'yi arıyorsam bu biraz şüphecilik, sıkıntı.
Hı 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 hı.
Ama gerçekten bana yönelik bir tavır var. Bunu da dümdüz sormak lazım. Yani şimdi burada ne demek istedin?
Güzel bir yöntem aslında.
Sana demedim dediğinde de şimdi bunu bana dememiş olabilirsin ama ben açıkçası üstüme alındım ve kırıldım.
Duyguyu da belirtmek lazım.
Kırıldım, kesinlikle kırıldım. Ya da çok kızgınım, çok öfkelendim şu an. Bak bu beni öfkelendiren bir şey.
Bu söyleyemediklerimiz, hocam söyleyemediklerimiz bizi hasta eder mi?
Bu benim hassas noktam. Kesinlikle ediyor. Onu, onu kastediyorum biyolojik olarak. Şimdi bakın benim bir söylemim var. Psikoloji görünmez, görünür sonuçları vardır. Hmm. Şimdi bu görünmeyen bir şeyi konuşuyoruz bakın. O görünmeyen şey kendisini nasıl görünür yapacak? Beni hasta edecek.
Tabii.
Bağışıklık sistemimi düşürecek, mide bağırsak sorunları yaşatacak, uyku bozuklukları yaşatacak, duygusal durum bozuklukları yaşatacak, başka bir takım cinsel işlev bozuklukları yaşatacak.
Yani elle tutulmuyor, gözle görülmüyor ama ortaya ciddi sonuçlar ortaya çıkartıyor.
Ama beni tabii. Mesela gidersiniz mide bağırsak sistemi hastalıklarına, gastroenteroloji, size mesela özellikle gastrit, ülser vesaire size şunu sorar, stresli bir hayatınız mı var derler.
Hı hı.
Bakın yani sizde patolojik görünür bir hastalığa yol açmıştır ve bu tür bağışıklık sistemi hastalıklarının, mide bağırsak sistemi hastalıklarının çok büyük bir oranı tamamen psikolojik kaynaklıdır.
Peki bazen hocam böyle karşımızdakine söylemek istediğimizi söyleyemeyiz ya. Bazı uzmanların tavsiyeleri oluyor. Mesela yastığı al, yastığa konuş diyorlar.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum. Soruyorum size, var mı gerçekten böyle yöntemler?
Ama söylemek istediğimi sana niye söyleyemiyorum?
Hiç olmadı mı sizin hayatınızda öyle bir şey? Bazen yani ast üst ilişkisi olabiliyor, yaşlı diye kırmak istemiyorsun.
Şimdi, işte sıkıntı burada. Zaten söylemek istediğimizi sağlıklı bir şekilde ifade edebiliyor olsak bunu dert etmeyeceğiz biz. Aslınız üstünüzde olabilir. Bundan dolayı çok kırgınım.
Ben mi yanlış anladım acaba? Böyle olduğunu düşünüyorum. Ben böyle hissettim. Bunu duygunuzu ortaya koyduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Karşı taraf savunmaya geçiyor otomatikman. Ve bunun böyle olmadığını sizi ikna etmeye çalışıyor. Ama biz ya duyguyu görmezden geliyoruz. Ondan sonra da kendi kendimize keşke böyle deseydim, keşke böyle yapsaydım. O bana bunu derken bunu mu kastetti? Ben de ona öyle dese miydim, böyle mi olurdu? Şimdi bunu düşünmek yerine çok güzel bir hikaye var <laughs> bununla ilgili, biliyor musunuz? İki vatandaş e, karşılıklı binalarda oturuyorlar.
Hı hı.
İşte diyelim ki Ahmet'le Ömer.
Evet.
E, Ahmet sabaha kadar uyuyamıyor. Karısı diyor ki ama uyuyamadın sabaha kadar ne oluyor diyor. O da diyor ki hanım sorma diyor. Bizim Ömer var ya diyor. Evet benim diyor ona borcum vardı. Evet yarın da ödeyecektim evet ama ödeyemeyeceğim ben onu diyor.
Ya.
O da diyor ki bütün dert ettiğim bu mu diyor.
Evet.
Bu. Açıyor kadın camı. Ömer, Ömer sesleniyor. Efendim diyor <laughs> Ömer. Benim diyor hani koca var ya diyor var. Ona da sana borcu var ya var. Evet onu yarın ödeyecek diye sana evet ödeyemeyecek o diyor. Camı kapatıyor sabaha kadar karşı tarafın ışığı yanıyor.
Yani
Şimdi ben bunu dert edip kendimiz hasta etmek yerine sonu ne olursa olsun bu duyguyu ifade etmem gerekiyor.
<laughs> güzel hocam bu.
İşte bu kadar önemli.
Artık açın pencereyi, <laughs> seslenin.
Evet, evet. Evet, ya ben bir şey, evet, ben bir şey yaşıyorsam eğer burada, bu sadece tek başına benim kendi kendime kurduğum bir şey değilse, karşıdan aldığım bir etkiyse bunu ona yansıtmam lazım.
Sizde kalacağına onda kalsın.
Sonucu ne olursa olsun. Çünkü olumsuz tepki de alsanız savaşacağınız şeyi bilirsiniz. Öbür türlü kuruyorsunuz.
Çok doğru.
Şimdi bir şeyi ortaya koyup onunla savaşmak, ona yönelik savunma ya da e, atak yapmanız gerekiyorsa da yapacağınızı bilirsiniz. Ama belki ortada hiç öyle bir şey yok. Belki ben kuruyorum, belki çok hassasım.
Evet.
Dolayısıyla da en, tek yolu var bunun. Yaşadığımız duygu ne olursa olsun onu ifade etmek sağlıklı, hakaret etmeden, saldırmadan. Biz sadece öfkede değil, sevgimizi de ifade edemiyoruz.
Evet, zaten bir programda bunu konuşalım hocam.
Evet, yani lütfen şunu söylemekten, evet, evet.
Sevgisizlikten çürüdük.
Yani seviyorum, o ya davranışlarım göster. Hayır, lütfen bunu sözünüzle, e, tem, tensel temasınızla ve davranışınızla da gösterin.
Çok teşekkür ederim. Bu programdaki konumuz öfkeydi ama bir sonraki programda sevgiyi ifade etmenin yollarını konuşalım.
Ben teşekkür ediyorum. Ya,
Ama unutmayın şu kısacık programdan, e, Serap Hocam'dan aldığım şu ki açın pencereleri, <laughs> karşı taraf düşünsün.
karşı taraf düşünsün. <laughs> Evet, ben teşekkür ederim.
Hocam teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.